Evet kıymetli izleyicilerimiz, değerli misafirlerimiz, bugün iki değerli konuğumla yayınımızı gerçekleştiriyoruz efendim. Yayınımızı Ankara'dan gerçekleştiriyoruz. Hayatıma Dokun Derneği kurucularından Sayın Mine Çiçekana hanımefendi yayın konuğumuz. Aynı zamanda Ankara Keçiören Köşk Mahallesi Muhtarı Sayın Şengül Pekacar hanımefendi yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hoş buldum.
Nasılsınız Mine Hanım, Şengül Hanım?
Evet.
İyiyiz, teşekkür ederim.
Efendim,
Davetiniz için
Ben de iyiyim. Biraz
iki hanımefendiyi konuk ediyoruz bugün.
Aynen.
Biliyorum ki ben geçtiğimiz günlerde Ankara seyahatine gittiğimiz zaman Mine Hanım'la Şengül Hanım.
Ki bir süreç vardı. Ben özellikle sosyal alanlarda yardım işlerini çok sevdiğim için insanların mutluluğuna az da olsa bir pay sağlamak adına etkinliklerde bulunuyordum. Yaklaşık 7 yıldır 8. yıla girdi. Böyle çalışmalarda bulundum bilfiil. Bunun içinde çok fazla şey vardı. İşte hastane etkinlikleri, huzur evleri, engellilerin kaldığı özel yerler ve tabii ki ihtiyaç sahibi ailelerimiz, özel durumlu çocuklarımız vardı. Geldik. Beni destekleyen çok arkadaşım, dostum oldu. Konu gelmişken onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma, şu anda bizi izleyen çok değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Bu şekilde derneğimizi kurduk. İnşallah bundan sonra da güzel şeylere vesile oluruz diye ümit ediyorum.
İnşallah efendim. Şengül Hanım'la nasıl tanıştınız?
Şöyle oldu. Şengül Hanım aslında çok sosyal, son derece alanına hakim bir muhtarımız. Ama bizim ortak noktamız, ortak paydamız yardımlar oldu. Yardımlar
Dert olmak, yani çare olmak.
Hı hı.
Bu konuda çok düşündüm ve 10 sene bekledim. <laughs> Muhtarımız adaylığından çekilmesi için bir başkasının ekmeğine de mani olmak istemedim. Ve muhtar olduk Allah'ın izniyle çok şükür.
Evet.
Ve tahmin ettiğim gibi gerçekten o kadar çok insana, o kadar çok hani Keçiören içi, Keçiören dışı, Ankara, yani şehir dışı, yurt dışından o kadar çok talepler geldi ki biraz duydular bizi.
Hı hı.
Yani bu konuda da sosyal medyadan çok faydası oldu bize. Yani böyle oldu. Güzel oldu. Mine hocamızla tanıştık. Çok faaliyetlerimiz oldu birlikte. Öğrencilerimizle alakalı, sürdürülebilir eğitimle alakalı pandemide, depremde o kadar çok başımıza gelmeyen kalmadı.
<laughs>
Böyle bir sıkıntılı dönemin içerisinde muhtarlık yaptık. Yani bütün meslektaşlarımla birlikte. Gerçekten pandemide Ankara Keçiören Köşk Mahallesi olarak o kadar çok aileye yardım ettik ki fazla yardım ettiğimiz için ceza bile aldık.
Hı hı. Nasıl oldu hocam bu?
Yani biraz mahallemin sınırımın dışına çıktığım için uyarılar, şikayetler ama yani kim olsa bunu yapar çünkü 3 tane zeytinim kaldı tanıdılar. Herkes hani yardım yapacağımızı bildikleri için yani kendi muhtarları da biraz göze battık diye.
Bu talep nereden geliyor? Bu talep nereden geliyor efendim?
Ya onu ben de o talep olayını ben de çok bilmiyorum.
Azaltın talebi.
Hani şöyle oluyor.
Yani atıyorum sizin bağlı olduğunuz o ilçedeki Keçiören'deki mülkiye idare amiri Kaymakam Bey mi size bu konuda söylüyor yoksa mahalle muhtarları mı? Nasıl oluyor?
Talep, istek, talep, ihtiyaç konusunda mı?
Hayır hayır. Yani kuryelerinizi azaltın, çok çalışıyorsunuz, öbür tarafın sahasına girdiniz.
Biraz öyle olabilir, olabilir.
Peki, anladım.
<chuckles>
Ama yani çalışkan muhtarlar gerekli efendim ülkemize malumunuz.
Biraz ya öyle olmak zorundayız ve bu çalışmamız başka muhtarlara da destek oluyor ve onları da çalıştırıyoruz.
Tabii ki. Aynen bir
Ediyor beni.
Hemen onlara mesaj attım. Eşyalar konusunda bize yardımcı olsunlar diye. Bunun dışında öğretmen olmamın avantajlarını kullandım. Ben aynı zamanda ana sınıf öğretmeniyim. 28. yılımı çalışıyorum görevde. Velilerim çok çabuk destekledi. Burada ekonomik tabii ki yardımlar ve bağışlar geldi. Gıda yardımı, giysi yardımı, çocuk malzemesi, bez, mama, temizlik malzemeleri, battaniye ve hijyenik malzemeler, çadır malzemesi, çadır kurmak için gerekli kürek, jeneratör vesaire tarzında malzemeler gönderdik.
Hı hı.
Tabii ki bu arada acımızı da gerçekten paylaşıyorum. İnşallah bir daha böyle bir felaket Allah bize göstermesin diyorum.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz. Amin, amin.
Pek çok can kaybı oldu ama dernek adına gerçekten bir şeyler yapmaya gayret ettik. İnşallah daha güzel şeylerle bir daha bir araya.
Yine bu deprem bölgeleriyle alakalı 11 vilayetimizde yaşamış olduğumuz acı ve talihsiz bir hadiseyi şüphesiz orada hem dernek olarak hem muhtar hanım olarak hem de size destek veren insanlarla ve hatta Mine Hanım, siz de takdir edersiniz ki Edirne'den Kars'a diye Anadolu'nun bir tabiri vardır. Büyük Türk milleti el ele verdi. Büyük bir mücadele ile 11 vilayetimize koştu. Peki Şengül Hanım, Sayın Muhtarım, siz de bir mahalle muhtarı olarak gecenin ikisinde bile <clears throat> aranabiliyorsunuz ve ya yeter artık gece 2'de de aranılır mı kardeşim demeden bu hizmete talip olmuşsunuz. Efendim şüphesiz sizin de.
Yani bu deprem bölgesi Allah tekrar yaşatmasın inşallah.
Amin.
Yani sadece orada olmadı deprem, içimizde oldu. Bunu biz çok hissetmek zorunda kaldık. Çünkü yani ben kendimce şöyle bir şey söylüyordum. Yorulduk demeyeceğiz. Çatımız başımızda, çocuklarımızı yanımızda, yorulmadık. Yani bir hafta zaten uyumadık, yemek yiyemedik, evimize gelemedik. Sürekli oraya buraya yani bir şeyler hazırlıyoruz. Arkadaşlara söylüyorum, geliyorlar. O gelenleri hemen erkek, kadın, çocuk hijyen paketi ayrım yaparak tırlara yüklüyoruz. Onlar ayrı. Hani bu konuda gerçekten herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Ve yine bunlar yine başımıza gelebilir. Allah'ım.
Zaman zaman bilgi sahibi olabiliyorum. Çünkü biliyorsunuz öğretmenler çocuklarla her gün birlikte, ailelerle veli toplantılarında yan yana geliyor, zaman zaman bir araya gelebiliyorlar.
Evet.
Bu birincisi.
İkincisi, aileyi ziyaret ediyoruz mümkün olduğu kadar.
Hı hı.
Komşularından, özellikle işte muhtar, oraya bağlı muhtar olan görevli arkadaşımızdan destek alıyoruz. Ve ailemizin bazen çok beklenmedik zamanda ziyaret edebiliyoruz. Yani hazırlıksız gözlemliyoruz ailemizi. Mutlaka onları rencide etmeden, kişisel haklarına zarar vermeden, müsaadelerini alarak onlarla bir aile dostu gibi sohbet ediyoruz. Yani bu noktada zaten samimi
Bir an evvel ivedi bir şekilde yapılır diye umut ediyorum.
Peki efendim. O zaman Mine Hanım'a dönelim. Yine Şengül Hanım, malum burası dost meclisi efendim. Evinizin kapısının zili çaldı. Siz herhalde misafiriniz geldi. Ona bir bakın. Ben Şengül Hanım'la devam edeyim. Şengül Hanım, efendim dernekçilik hayatında, pardon, pardon Mine Hanım, Şengül Hanım çok özür dilerim.
Pardon. Ben, Mine Hanım. <chuckles>
Mine Hanım, dernekçilik hayatında efendim, elbette hani insan hayatı boyunca da ilginç şeylerle karşılaşır ya. Sizin de böyle ilginç hikayeleriniz var mı, karşılaştığınız ilginç durumlar?
Bu iş gerçekten bana göre verdiği müddetçe inşallah bu yolda insanların hayatlarına dokunmak, onlara biraz daha güzel anılar yaşatabilmek, güzel imkanlar sağlayabilmek adına çabamız. Şengül Hanım'la da bu noktada çok şükür Allah'a maşallah güzel bir diyalog içerisindeyiz. Bizi yönlendiriyor. Biz hayırseverlerimizden gelen bağışları ve yardımları kontrollü bir şekilde depoluyoruz, biriktiriyoruz ve en uygun ailelerimizden başlayarak liste ile listeleyerek aşağıya doğru yavaş yavaş irdelemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Efendim çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna doğru geldik. Son 10 dakikamız var. Sayın Muhtarımla devam edelim. Sayın Muhtarım, malum bir mahalledesiniz efendim. Köşk Mahallesi. İsmi de çok güzel bir mahalle. Oranın bir bayan, bir kadın muhtarı tespitlerinizin arasındadır. Bu anlamda da çalışmalarınız oluyor mu?
Evet, sorunuz için teşekkür ederim. Ben Kurban Bayramı'nda birinci günü biz ailece kurban kesmiyoruz.
Hı hı.
Mahallemize destek olmak için olmadı listemizi yapıyoruz. Mine hocamızla ve hayırseverlerimizle dediğim gibi beni buluyorlar bir şekilde. Tanımadığım insanlardan bana destek ve yardım geliyor. Keçiören'in dışı, dediğim gibi Ankara dışı, oralardan gelen hizmet, yani yardımları hizmet yaparak bunları resimle birlikte hani karşı tarafa göndermek istediğimizde biz size güveniyoruz.
Bunu biz güvenle veriyoruz demeleri de çok hoşumuza gidiyor. Ramazan bayramında bayağı bir sıkıntı oluyor. Hani biraz ekonomi olarak halkımızda biraz sıkıntılarımız arttı.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Mine Hanım, son sualismasıyla yayınımızı, yani size nasıl ulaşacaklar ve size kimler ulaşmalı?
Evet. Evet. Bu da güzel bir soru. Instagram'da bir sayfamız var. Hayatıma Dokun 06 diye.
Hı hı.
Instagram sayfamız. Aynı zamanda YouTube'da da yine Hayatıma Dokun sayfamız var. Aynı şekilde derneğimizin telefonu var. Buradan müsaade ederseniz derneğimizin telefonunu ben söylemek istiyorum.
Buyurun. Tabii ki, tabii ki.
0506 632 0806 dernek telefonumuzdan kadar güzeldir, geniştir.
Evet.
İnşallah herkese elimizden geldiği kadar bir vesile oluruz. Hayırda birlikte oluruz diye ümit ediyorum.
Peki efendim. Son sözlerinizi de alalım Mine Hanım.
Ben bu programa dahil olmaktan dolayı gerçekten çok müteşekkirim. Çok teşekkür ediyorum. Buradan dernekte bulunan bütün ekip arkadaşlarıma, gecesini gündüzüne katıp çalışan, destek veren çok kıymetli arkadaşlarıma hepsine sonsuz sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ve aynı zamanda gizli kahramanlarımız var. Onları sadece bizler biliyoruz. Bir de Rabbim biliyor. Onlara da aynı zamanda bu hayırlarının kabul olmasını temenni ediyorum. İnşallah daha güzel şeylerde hep yer alalım. Şengül Hanım'la birlikte artık biz bir ne derler ikiliyiz. Çok güzel şeylere vesile oluyoruz. Siz de bizim ailemizden sayılırsınız artık. Ne güzel bir yayın alanında bize kapı açtınız.
Sağ olun.
Türkiye bizi tanıdı bu sayede. İnşallah güzel şeylerde hep birlikte olalım.